Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in on beş Aralık Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Fairy'den bulaşık makinesi tableti var. doksanlı seksen dokuz doksandan geliyor. Fairy'nin sıvı bulaşık deterjanı var. İçinde altılı paket şeklinde, her biri altı yüz elli mililitrelik otuz dokuz doksan. Baştan belirtelim, tahmin değil, gerçek katalogdur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Jenny ve Willy markasından altmışlı X-Large bebek bezi var. kırk yedi doksan. Tanesi yaklaşık seksen kuruşa geliyor. Bu da Jenny ve Willy markasından Maxi bebek bezi kırk yedi doksan. Bu da Jenny ve Willy markasından yetmişli Junior bebek bezi kırk yedi doksan. Bingo Soft'tan konsantre yumuşatıcı var. iki adet var içinde. Her biri bin dört yüz kırk mililitrelik. Bir tanesi yıldız çiçeği, bir tanesi de Manolya bahçesi olarak geçmekte. yirmi beş doksandan geliyor. Omo'nun sıvı deterjanı var. Bir de Yumoş'un da yumuşatıcısı var. Omo'nunki bin dokuz yüz elli mililitrelik, Yumoş da bin sekiz yüz mililitrelik otuz iki doksandan geliyor. Mis markasından sıvı Arap sabunu var. iki bin yedi yüz elli mililitrelik on dört doksan. A K S markasından yüzey temizleyici var. dört litrelik on bir doksandan geliyor. Güleş'ten çok amaçlı temizleyici dört litrelik aspirin on üç doksandan geliyor. Güldal'dan ultra yoğun çamaşır suyu dört litrelik, bu da on üç doksan. Sirkeli temizleyici var yedi yüz elli mililitrelik beş lira elli kuruş. Güldal ocak ve fırınlar için köpük temizleyici var beş yüz mililitrelik beş doksan beş. Arkadaşlar sizler her gün daha kaliteli videolar çekebilmek için saatlerimizi harcıyoruz. Lütfen videoya like atmadıysanız like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtin lütfen. Ekko'dan soft peçete var iki yüzlü bir şekilde dört lira elli kuruş. İdeal markasından buzdolabı poşeti var üçlü paket şeklinde, hepsi orta boy beş doksan beşten geliyor. Signal'den diş macunu yetmiş beş mililitrelik White Now serisinden on üç doksan. Beşli mikrofiber bez sekiz doksan beş. Parex'ten deterjan hazneli bulaşık süngeri var yedi doksan beş. Bu da Parex'ten ovma teli var dört doksan beş. İkili inox sünger dört doksan beş. Çamaşır makinesi temizleyici var iki yüz elli mililitrelik Bind Activit markasından güçlü formül bu dört lira elli kuruş. Sprey limon kolonyası var Marmara markasından yüz on mililitrelik dört doksan beş. L E D ampullü makyaj aynası piller dahil değil. otuz çarpı otuz yedi santimlik boyutu var. kırk dokuz doksandan geliyor. Naturalova markasından titreşimli yüz temizleme cihazı var. Her rengi mevcut. U S B bellek ile şarj edilebiliyor. Yani U S B girişiyle yirmi dört doksandan geliyor. Cep Boy vücut parfümü var. Her birinin adet fiyatı beş doksan beş.
Pomelos markasından parfümlü kolonya iki yüz elli mililitrelik on altı doksan adet fiyatı. Takı standı var otuz yedi doksan. Işıklı harfli pano var, seksen beş tane harf var içinde, kırk dört doksandan geliyor. Golden Rose markasından maskara on yedi doksan. Bu da Golden Rose markasından Chiron Matte Rouge on iki doksandan geliyor. Golden Rose'dan mini metalik oje dört doksan beş. İnci kaplamalı far paleti var yirmi dört doksan. Simply'dan pürüzsüzleştirici peeling var on yedi doksan, yetmiş beş mililitrelik. Naturalov'dan yeşil taşlı masaj aleti var on beş doksan. Bu da Naturalov'dan yüz temizleme fırçası on doksan beş. Dekoratif ampul yirmi dokuz doksan. Dekoratif yıldız ampul var yirmi dokuz doksan. Dekoratif ampul duy aparatı var yirmi dokuz doksan bu da. İnci kurdele toka var beş doksan beş. İnci taç var dokuz doksan beş. Çubuklu ortam kokusu yüz mililitrelik içinde sıvısı var on dört doksandan geliyor. Oda kokusu var beş yüz mililitrelik on iki doksan. Dantelli el portföy çanta var on iki doksan. Naturalov'dan dekoratif kitap kutu var. Yani kitap şeklinde kutular bunlar dokuz doksan beş. Naturalov'dan bu da desenli kokulu mum on iki doksan. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. Selfie ışığı var on dört doksan, farklı renk seçenekleri mevcut ama ışıkların rengi aynı. dört bölmeli ahşap takı düzenleyici var yirmi yedi doksan. İkili hediyeli kutulu simli çorap var on bir doksan. Slip çamaşır kadın var altı doksan beş. Erkekler için boxer var yedi doksan beş. Naturalov'dan ışıltılı bileklik var altı doksan beş. Naturalov'dan ışıltılı kolye var altı doksan beşten geliyor. Naturalov'dan ışıltılı küpe beş doksan beş her birinin adet fiyatı. Bu da Naturalov'dan ışıltılı taç sekiz doksan beş. Bu da Naturalov'dan ışıltılı el portföy çantası var otuz dokuz doksandan geliyor. Naturalov'dan simli fondöten süngeri var dokuz doksan beş. Bu da Naturalov'dan ışıltılı makyaj fırçaları var. Her boydan var. dokuz doksan beşten geliyor. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanında çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.